Merhaba sayın seyirciler, Tehlikeli Yarışı yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, motosikletler için özel olarak hazırlanmış, evet Venom tarafından özel olarak hazırlanmış bir yarış parkurunda B grubu yarışçılar yarışacak. Kimler yarışacak Kamil dayı?
Hulk yarışıyor yeğenim. Sonra Sincap yarışacak, Blabla yarışacak, Süpermen yarışacak. Hulk hemen düştü le.
Motosiklet çok küçük kalıyor Hulk'ın yanında. Puanlara bakalım.
He, puanlara bakacak olursak B grubunda arkadaşlar 10 puandan Wolverine birinci sırada, 9 puandan Hello Neighbor ikinci sırada. Çok şaşırttı bu beni. Ondan sonracıma B grubun sonuncusu Superman'den Kaptan arkadaşlar. Hulk'ın 4 puanı var. Kıl payı kurtulmuş sonunculuktan. Çok kötü bir yere gidiyor şimdi. Aha düştü. Tam beklediğim gibi. Buradan geçmek zor arkadaşlar. Yani camı direkt gram geçem diyorsun ama o kadar kolay olmuyor işte. Neyse ki tanklar patlamadı. Tanklar patlarsa motor da patlıyor arkadaşlar. Hem Hulk'ın arabasından, motorundan duman mı çıkıyor le? Çıkıyor çıkıyor, evet çıkıyor. Ama çok yükseldiler. Oraya bir düşerse var ya hep denize uçar bence.
Bence de uçar Kamil dayı. Aha! Bak yine roket dedi, vay be. Hulk akıllı adam tabi. Oha. Tamam. Denize düşmekten iyidir değil mi Kamil dayı?
He yeğenim, ama motorun dumanları her yerden çıkıyor şimdi. Hulk yeğenim, hadi bakalım duman çıkara çıkara gidiyorsun. Bakalım bitirebilecek miyim bugün yarışı? Elimden geleni yapmayacağım. Daha fazlasını yapacağım Kamil dayı. Pek fazla tehlike kalmadı. Oo, işte burayı da güzel geçti. Şimdi şurada takla atmam gereken yer var. O beni biraz zorlayabilir. Çünkü düşeceğimi düşünüyorum. Umarım güzel bir iniş yaparım. Bir daha roketlesem mi acaba? Neyse gerek yok. Oo!
Motor zaten yanmaya başlamıştı.
Olamaz. Motorum yanıyor. He yeğenim, pervane vurmadan alev aldı le. Pervane vurunca da patladı. Hayır. Öyle oldu yeğenim. Hayır diyor le.
Geçmiş olsun Hulk.
Teşekkür ederim.
Şimdi Superman yarışacak arkadaşlar. Sonuncu Superman kaptanla birlikte sadece üçer puanları var. Kaptan bugün yarışmayacak ama evet bugün Superman yarışacak. Puanı alırsa kaptanı sonunculukta tek başına bırakacak Superman. Motosikleti de çok güzel.
He yeğenim, ışıklı mışıklı güzelle. Gece karanlıkta daha güzel görünür aslında.
Bazı izleyicilerimiz gece de yarış yapın diyor ama ya pek bir şey belli olmuyor gece.
Olsun la, bir kere deneyem la.
Olabilir Kamil dayı. Bakalım camı kırıp geçebilecek mi Superman? Hayır, geçemiyor. Superman de olsa fizik kanunları denen bir şey var değil mi Kamil dayı? Aha, motoru uçtu.
Hele motor yandı le. Bak bak. Bak artistlik yapıyor. Görüyor musun? Nasıl olsa bana mermi işlemez diyor.
Evet, nasıl olsa Süpermen.
Uzaylı değil mi le bu adam?
Evet, uzaydan gelmiş Kamil dayı.
Nereye gider le?
Ne bileyim. Süpermen nereye gidiyorsun?
Moralim bozuldu. Şuralarda biraz oturacağım.
Ha tamam. Biz öbür yarışçıya geçelim.
Şimdi de Sincap Akiltos yarışıyor arkadaşlar. B grubunda 6 puanı var Sincap'ın. Aslında puanlar birbirine çok yakın. Şimdi bugün Sincap birinci olsa puanı 9 olur le. Hello Neighbor'dan aynı olur puanı. Da ikinci sıraya yükselir.
Evet Kamil dayı. Sincap neden arkana bakıp duruyorsun kardeşim? Önüne baksana. Sanki önüme bakınca çok güzel süper görüyorum da. Bu motosikletler sincaplar için yapılmıyor maalesef. O yüzden dengemi sağlayamıyorum. İkide bir arkama bakmam gerekiyor. Bence korkuyorsun. Hayır hayır ay ay. Evet korkuyorum, ben tam da buradan korkuyordum. Motorum patlamadan gitmem lazım buradan. Evet hadi uç uç hadi motor hadi hızlı hızlı daha hızlı. Uçalım şöyle.
Kurtuldu le oradan. Askerlerin arasından kurtuldu. Asker değil onlar. Eşkıya eşkıya.
Evet Kamil dayı.
Önüne bak le, önüne baksana düşeceksin le, önüne bak. Önüne bakmıyor le hiç.
Evet ondan sonra da düşüyor Kamil dayı. Korkuyor herhalde önüne bakmaktan, motosiklet kullanmaktan korkuyor bence.
Olabilir yeğenim. Ama iyi gidiyor bakalım. Bak burayı da geçti. Hadi bakalım Sincap. Bugün birinci olursan ta üst sıralara tırmanacaksın la.
Evet Kamil dayı. Evet tehlikeli yerleri geçtim. Bayağı bir tehlike atlattım. Şurayı da şöyle bir geçelim. Ah, evet güzel. Güzel. Şurayı da şöyle dikkatli bir şekilde. Burada düşmemem lazım. Düşmedim zaten. Burası kolay ama şu rampadan uçmak sonra da güzelce inmek zor işte. Hadi bakalım bir daha roketliyorum. Bir de takla atmam gerekiyor aman. Atamadım, şöyle dön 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 dön. Hop işte böyle. Eyvah nereye gidiyorum eyvah. Bas bas bas. Hadi, tamam. Güzel çakılacağım galiba. Vay be. Amma da öğrenmişim ha motosiklet kullanmayı. Hiç düşmüyorum ha. O kadar yüksekten düştüm yine de devrilmedi motosiklet. Şöyle de bitirelim. Ay işte bu kadar.
2 dakikada bitirdin yeğenim. Puan almana yeter bence ama kaç puan alırsın bilemem.
Tamam Kamil dayı. İnşallah 3 puan alırım.
Sana bir şey diyeyim. Şimdilik yarışı bitiren tek kişi sensin yeğenim.
Oo işte bu güzel. Sevindim bak. Ya kırıyorsun kardeşim camları. <laughs> Kırarım, bitirdim çünkü.
Bla bla sıradaki yarışçı arkadaşlar. 8 puanı var Bla Bla'nın. Üçüncü sırada ama Örümcek Adam'la Örümcek Bebeğin de 8 puanı var. Yalnız bugün Bla Bla birinci olursa 3 puan alacak ve B grubunun lideri olacak. Tabi Hello ya Wolverine bugün yarışmıyor.
He, yani bugün Bla Bla lider olsa bile bir dahaki yarışta liderliği gene kaptırabilir değil mi yeğenim?
Evet Kamil dayı. Wolverine ya da Hello Neighbor puan alırsa bir dahaki yarışta yine onlardan biri lider olur yani.
Bakan Bla Bla camı geçebilecek mi la? Devrilmeden geçebilecek mi? Au, taklasını attı. Hadi bakalım Bla Bla, motorunu kurtar oradan.
Evet, hemen buradan uzaklaşmam lazım. Bir durun ya, hemen ateş ediyorsunuz. Her yerde tank var. İşte buradan güzel bir uçuş. Motoruma da bir tane bile mermi gelmedi. Şanslıyım. Buradan güzelce uçabilirsem hadi. Denize uçacağım. Kocaman delik varken gittim topa çarptım. Motosikletim aşağıya mı düştü acaba? Oy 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 oy. Motor.
Motosiklet nereye uçtu hiç göremedim bile la. Ama şimdi Bla Bla denize uçuyor. Herhal motor da denize gitmiştir değil mi la?
Evet Kamil dayı, başka nereye gidecek?
Belki kendi başına yarışı bitirecektir motor. Espri yaptım la.
Sıradaki yarışçı Flash sayın seyirciler, aynı zamanda son yarışçı Flash B grubunda 7. sırada 5 puanı var Flash'ın. Evet Flash, izliyoruz bakalım. Bugün birinci olabilecek misin? Bugün birinci olursan 3. sıraya yerleşirsin.
Flash süper gücünü bir kullansa var ya, göz açıp kapayıncaya kadar zaten bitiş çizgisine varır değil mi la?
Evet Kamil dayı, ama motosikletle yarışıyor. Dikkatini çekerim, bu koşma yarışı değil.
He öyle de koşma yarışı olsaydı mesela, ya daha doğrusu şöyle diyeyim, bütün süper kahramanlar gerçek güçlerini kullanabilseydi. La la ne yaptı la o? Cam yokmuş gibi geçti gitti la oradan.
Camı nasıl kırdı Kamil dayı? Motorun tekerini böyle kaldırıyorsun. Teker oraya çarpıp kırıyor. Ama her zaman işe yaramıyor.
He. Ama yarışı bitirse burada hiç süre kaybetmedi ya. Çok hızlı bitirmiş olacak yeğenim. Aha yapıştı yere. Tabi burada süre kaybedecek şimdi.
Evet Kamil dayı, güzel gidiyordu.
Ne diyordum ben? Sence bütün süper kahramanlar güçlerini kullansa en çabuk kim bitirir yeğenim yarışı?
Ben bitiririm Kamil dayı.
Senin ne gücün var la? Komiklik mi yapacaksın? He? İnsanları güldürüp de mi bitireceksin yarışı? Çok saçma olur bence.
Kamil dayı espri yapayım dedim ama espriyi sen yaptın ya.
Espri mi yaptım la? Amacım espri yapmak değildi yeğenim. İstemeden yaptım da. Bana komik gelmedi la, espri yaptımsa ben niye gülmüyorum yeğenim?
Ha ha! İlahi Kamil dayı. Neyse boş ver, bak şimdi Flash buradan taklasını atacak. Evet atıyor. Sonra da oraya yapışacak şey gibi.
Ne gibi yeğenim?
Sinek gibi yapışacak o. Dur, turboladı yine. Yapışmadı. Turbolayarak yapışmaktan kurtuldu. O bitirdi. Çok kısa sürede bitirdi. Bu bir rekor bu yarış parkurunda.
He yeğenim, 1 dakika 43 saniyede bitirdi la Flash. Aferin la Flash, bugünün birincisi sen oldun yeğenim. Teşekkür ederim Kamil dayı. Olamaz, uçak patladı. Le boş ve yeğenim, her yarışçı yarışırken patlıyor le. Hala da gönderiyorlar uçakları.
Tehlikeli yarışta bugünün galibi Flash oluyor arkadaşlar. 5 puanı vardı. Puanı 8'e çıkardı. B grubunda Bla Bla, Örümcek Adam, Örümcek Bebek, Sincap ve Flash'ın 8 puanı var. Oh be, 5 kişinin de 8 puanı var. Evet, kim ikinci oldu? Sincap ikinci oldu. 6 puanı vardı. 2 puan daha aldı. Puanı 8'e çıkardı arkadaşlar. Evet, bu yarış parkurunda son yarışı yapacak Wolverine, Hello Neighbor, Örümcek Adam, Örümcek Bebek ve Kaptan Amerika. Görüşmek üzere, hoşçakalın.